Merhaba arkadaşlar. Bugün Daşlı Gala adlı şarkının ritmini çalacağız. Geçen derste vals e, ritmini arkadaşlar göstermiştim. E, nasıl çalacağını, akorları da vermiştim şöyle. Evet, şu şekilde yazın defterinize. Arkadaşlar şöyle akorları üzerinde rakamlar var. Onun kaç tur olduğunu gösteriyor. Mesela mi minör iki tur vals ritmi atacağız. E, La minör altı tur. Si majör yine iki tur. Mi minör iki tur gibi böyle. Üzerinde tur yazmışım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. İki kıta zaten iki kıtadan oluşuyor. Bir kıta burası. Burası nakarat bölümü. Şurası ikinci kıta. Yine nakarat bölümünü çalacağız arkadaşlar. Evet. Hemen mi minör hatırlıyoruz. Mi minör, si majör, la minör. Zaten başka var mı? Evet. üç akorla çalıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen ritmi hatırlayalım. Aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Bu şekilde arkadaşlar. Vals ritmini kullanacağız. Evet. Dağlara çam düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yanıma sen düşende. Dağlara çam düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yanıma sen düşende. Bu gala daşlı gala, cıngını daşlı gala. Korkarım yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Bu gala daşlı gala, cıngını daşlı gala. Korkarım yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala.
Evet arkadaşlar, bu şekilde e, dediğim gibi akorların üzerinde rakamlar var. O rakamlar e, o akorun kaç tur vals ritmi çalınacağını gösteriyor. E, sözlerini yazıp çalışırsanız rahatlıkla çalabileceğiniz Si majör biraz e, zor bir akor. Onun dışında Mi minör ve La minör basit akorlar, yap rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.